Merhaba, ben Hatun Tanıcıoğlu, sınıf öğretmenleri takım üyesiyim. Çocukların ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri teneffüsler, çocukların dışarı çıkmak, enerjilerini boşaltmak ve arkadaşlarıyla oyun oynadıkları zaman dilimi olarak tanımlanabilir.
Ben Bayram Uçar, sınıf öğretmenleri takım üyesiyim. Öğrenciler teneffüse genellikle koşarak çıkarlar. Koridorlarda koşarlar.
Ben İlknur Erimez, sınıf öğretmenleri takım üyesiyim. Dikkatsizce açılan kapılar başta engelli öğrenciler olmak üzere bütün öğrenciler için tehlike oluşturabilir.
Ben Sınıf Öğretmenleri Takım Danışmanı Murat Uçar. Projemiz ile başta engelli öğrenciler olmak üzere bütün öğrencilerimizi okullardaki derslik kapılarından kaynaklanan kazalardan korumayı amaçlıyoruz.
Ben sınıf öğretmenleri takım kaptanı Serhat Karaca. Bu amaçla kapılarımıza sesli ve ışıklı uyarıcılar yerleştirerek açılmaları esnasında meydana gelebilecek kazaları önlemeye çalışacağız.